Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zindandan kaçış oynuyor. Roblox serilerimizden bu sefer uzun video çekmeye karar verdim. Bu video yirmi yedisinde falan yayınlanacak Haziran'ın saat beşte. Ben bu videoyu bir gün önceden çekiyorum. O zaman hadi başlayalım çok konuşmadan. Arkadaşlar bu ara bu tekte bitemeyebilir. Bilginiz olsun. Yani tekte bitiyor demeyeceğim. Çünkü tekte bitmeyebilir. Onun için hemen yapacağım. Hızlı hızlı yapacağım. Video bir yani yarısını tamamlayacağım. Öldüm. Arkadaşlar öyle öyle gideceğiz zaten. Alışa alışa yani elimizle alışacak öyle öyle. <laughs> Nasıl laf uydurmaya çalıştım da olmadı. Buradan da geçtim mükemmel şekilde. Buradan kötü yerde zıpladım arka. Arka. İşte geliyor. O sen arka. Arkadaşlar bu ara çarşamba belki cuma günü video gelebilir. Bu ara arkadaşlar altmış üç videom oldu. Bu videoda bekle altmış dört olacak. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum çünkü burada takıldım. Evet arkadaşlar geçtim. Çünkü video çok uzun oluyor diye. Buradan geçmek kolay. Ortaya da geçebiliyorsunuz aslında. Ama aslında burası ama arkadaşlar öldüm. Ben bir iki kere öldüğümde e, videoyu durdurmayacağım ama iki üç durduracağım. Mükemmel şekilde geçtik. Video iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç iki dakika otuz dokuz saat otuz dokuz saniye oldu. Şu an gidiyorum hala. Arkadaşlar bu arada ben niye bu kadar küçük yaşta başladım diyorsunuz. Hayalim böyle YouTube, YouTuber olmaktı böyle. Yani çektim videoları. Sonra işte videom izlenmeye falan başladı. Bu arada izlerseniz videom çok öyle çok <laughs> laflamadım. Drama queen yapmayalım. Hemen geçelim.
Şu an çeyreği bitmiştir galiba oyunun. Neredeyse yarısına geldim. Arkadaşlar bu ara bu kaçta söyleyeyim mi? otuz bir ama şaka yapıyorum. bir Ağustos Zon ka, ka, Kali'ye gelin. A V M'de buluşacağız. Sonra İstanbul'a falan da geleceğiz. Ankara'ya da geleceğim ben. Orada da buluşuruz. Yani buluşmak isteyenler varsa saat birde gelsin Ereğli'ye. Ya çekilsene hakem videosu. Öyle. Video dört dakika oldu. Arkadaşlar bu arada mega kutular gelmiş. Evro Brawl Stars'ta. Onda da yani video çekeceğim. Video çekeceğim sanmayın. Çekeceğim onlar. Bu arkadaşlar Brawl Stars iki birden daha çok izlenmiş. Şimdi bunu da hemen tamamlayacağım. Burası aslında kolay ama yere deyince şeyler gelecek. Bu arkadaşlar ben bu videoyu on birde falan çekiyorum. Gece on birde. Arkadaşlar bu arada saat kaçta? Saat kaçta video göndereyim diye top, topla yazdım. Siz B B demiştiniz. B de on yedi idi. Demek ki beşte video geliyor. Bu videoda yirmi altı, yirmi yedi şeyde yirmi yedi Haziran'da yayında olacak bu video. Saat beşte. Bu arada arkadaşlar yüz, yüz otuz abone özel bir canlı yayın yapacağım Brawl Stars Mega Kutular için. Bu arada yüz on yedi abone olmuşuz, tekrardan çok teşekkür ederim. Bu arada iki abone falan düşüyor sürekli. Ama niye düşüyor söyleyeyim mi? Arkadaşlar çok videom var diye mi düşünüyorsunuz? Anlayamıyorum ki. Ya altmış dört videom falan var. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu sevmiyorum ama sizin için ya da çek. İşte ben buraya geçip geleyim çünkü video altı dakika falan oldu. Video arkası geçmeye çalışırken ben. Neyse arkadaşlar şu anda sizinle birlikte geçiyorum. Neyse ben geçip geleyim çünkü çok video uzun oldu. Arkadaşlar geçtik. Bu arada arkadaşlar video bitene kadar olmayabilir.
Arkadaşlar bu arada bilgisayardan da çek. Çünkü ben tabletten kötü oynuyorum. Bilgisayardan daha alışığım. Hmm. Şuraya çıkacağız. Arkadaşlar ben sana bunu ezbere bile biliyorum. Kim istersen. Arkadaşlar bu arada facecam'li video çekmeye başlayacağım. Bu arada arkadaşlar futbol antrenmanı az izlenmiş. Onun için yenisini çekmem belki. Geçmeye çalışırken ben Buradan bir atlayalım. Bir kere de atlayalım Yaşar. Arkadaşlar bu son parkur falan olabilir. Bir de on dakika olabilir. on dakika sınır koyuyorum. on, tam on dakika olacak videom. Güveniyorum. Tam on dakika olacak dedim. Zaten sekizinci dakika falan geldi. Şimdi yukarı çıkacağız. Arkadaşlar bu çıkmıyor nedense. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu da zaten bir dakika geçti bile. İzliyorum şu anda. Bir geçmez. Arkadaşlar bu ara ses gelebilir bir yerlerden falan. Çünkü ben çünkü ben bir şey yok. <laughs> Geldik galiba. Evet geldik. Arkadaşlar burası son park. What the... Orasını söylemez. Orasını biz de söyle. Hile yaptım ama bir şey sanmayın. Yaşar, Südaş Kaşar, Arpanın Fatih. <laughs> Tam on dakika olacak video, güveniyorum. Ondan sonra burada biten şey. Ağzına girmek de istemiyorum da girme. Buradan arkadaşlar çıkacağım hemen şöyle git.
Arkadaşlar bu ara orada öylese öldüm. Arkadaşlar şuradan checkpoint almadım diye. Tamam arkadaşlar. Bu sefer buraya geçip bitiriyorum. Arkadaşlar bu bu kadar çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya geçemeyeceğim. Çünkü tam on dörtte sınır koydum. O zaman bye bye.